Sen bana biraz önce saldırdın değil mi? Ben şimdi gebertmez miyim? Neredesin lan? Aha. İkiz patlayıcı. Ne oldu lan? Adamı hasta ediyorlar ya. Bana. Prantoid. Prantoid. İğrençmiş. Bak ne kadar iğrenç. Allah uzağa git. Arkadaşım bak benim asabım. Sen bana dokundun mu? Sen zamancık. Sen Doktor Strange mi zannediyorsun lan kendini? Dur. Yargılama kapat. Ölmedi de ya. Ya. Abi bak öleceğim. Tamam please yapma. Aa. Ya. Ben seni gebertmez miyim lan? Birazdan oyundan çıkıp yeniden gireceğim. Yer çekimini alacağım. Ananı. <sighs> Neyse. Terbiyesiz cümleler çok olabilir bazen. Şey yapmayacağım hiç. Hiç yüzde video yapmayacağım. Hiç, hiç yüzümü göstermeyeceğim böyle. Büyürsem falan vlog yapmam. Yani yapacak bir şey kalmazsa tamam yaparım vlog da. Böyle yapacak şeyler çok oluyor. Patlayıcı şuraya atsam. Hı. Patlar mı? Patlamaz. Şimdi ilk patlayıcıyı alıyorum kardeşim. Yardıma patlama. Geber kardeşim. Tamam kardeşim. Bay bay kardeşim. Niye kaldın? Dün birisi Samet abinin yayınında Undertale müziği attı bağıştan. Yaptık. Biraz ağır oldu. Yani. Herkes Sans Power falan attı. Yüzden ah, araba geldi. Oğlum sen niye ölmüyor? Sürekli de ona atıyor. Lan! Biz niye ölmedik ya? Tövbe! Ya ben lan artık! Kemik dalgasını atarım.
Sen ne psikopat psikopat oldun ya. Küfür de edemiyorum. YouTube'a atacağım diye küfür de edemiyorum ya. Ya şu video bitsin sana içinden öyle. Sana dışından öyle bir şey yapıyor. Evet. Ben kaçayım yavaştan. Bu beni biçecek kaçarak. Şaka lan. Erkek adam kaçar mı oğlum? Bence erkek adam kaçmalı biraz. Bu ne? Doğa. Allah Allah. Biçeyim sana. Öldüreyim ya. Hepinizi öldürdüm. Adam olmalı. Bay bay. Para da ver. Kaç verdi? Oğlum benim. Oğlum bak şunu atma. Allah Allah. Ben de sürekli patlayıcı atarım. İkisi patlayıcı. Tamam at. Tamam yiyorsa gel. Yiyorsa gel. Yapamazsın. Yapamazsın öyle bir şey. Öyle bir şey yok. Yanıma gel. <laughs> Abi bak. Odan beni tek bir silahla gebertiyor ya. Abi ben ne ara... Oğlum o kadar uzun zamandır Roblox oynamıyorum ki. Unutmuşum Roblox'u ya. PvP yapmayı unutmuşum ya. Bak. Diğerki videoda bir tane yeraltı savaşı oyunu muydu? Öyle bir şey. Hı. Zaman nerede kardeşim? Ortadasın değil mi? Rengin gözüküyor küçük eleman. Attım mı? Yine yemedim mi şimdi? Öldü mü? İnşallah öldü. O inşallah biçtim onu ben. Dur dur lan. Doğanın... Oğlum niye sürekli bana doğa gücü geliyor ya? Doğanın... Oo! Tamam lan. Oo bir de hızlandırıyor. Tamam kardeşim sen benim işime yararsın ya. Mükemmel. Güç mükemmel. Şimdi bakalım. Buzcuk. Ne haber lan buzcuk? Şu küçük elemanın bir evine girelim. Kolum nasıl güzel şeylerim varmış değil mi kardeşim? Zamanın bilmem nesi. Oğlum niye kapıları açamıyorum ya? Neyse elemanın şeyi yok. Oğlum adamın da keten nasılmış kardeşim?
Evet, ben senin bir evime girdiğini anlaman için. Neredesin küçük küçük? Şuraya çıkacağım, tamam mı? Tam da üst. Bak. Tam da şu ortaya şey atacağım. Yardımı yapacağım. Almıyor. Neyse, benim canavarım gelsin kardeşim. Abi. Ya abi, sen niye benden daha güçlüsün kardeşim? Can ver can. Ya yürü git kardeşim. Sen niye ölümsüzsün ya? Of! Bu sunucu çok kötüymüş ya. Bana şey değil. Neyse, bu videoda kısa olsun. Tabii ki abone gelirse hepinizi çok seviyorum. Bye bye.